Arkadaşlar KL cisimleri ve boş bir kap bir sıvıda şekildeki gibi dengede kalsınlar. Bu KL cisimleri alınıp kabın içerisine konulduğunda şekil 2'deki konuma getirildiğinde buradaki H yüksekliği değişmez. Bu değişip değişmeme olayını şöyle diyebiliriz. Bu cisimlere etki eden toplam kaldırma kuvvetinde eğer bir değişiklik olmazsa o zaman H değişmez diyoruz. FK'yı o zaman H ile doğru orantılı olarak kabul ediyoruz. Örneğin burada K cismi, L cismi ve kap yüzdükleri için bunları etkileyen toplam kaldırma kuvveti hepsinin ağırlıkları toplamına eşittir. Şekil 2'ye geldiğimizde ise ikinci durumdaki kaldırma kuvvetimiz de yine K cisminin, L cisminin ve kabımızın ağırlıkları toplamına eşittir. Arkadaşlar o zaman kaldırma kuvvetlerinde bir değişiklik olmuyorsa H'ta bir değişiklik olmaz diyoruz. Arkadaşlar yine aynı şekilde M cismi sıvıda batmış durumda, kabımız yüzüyor. M cismini kabın içerisine koyduğumuzda H yüksekliğinin değişip değişmediğini nasıl anlayacaktık? Sisteme etkiyen kaldırma kuvvetinin değişip değişmemesiyle alakalı. Bakın burada kaldırma kuvvetinin ifadesi M cismi battığı için M cisminden daha küçük bir kaldırma kuvveti, kabımız yüzdüğü için kabın kendi ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti etkeder. Peki buradaki kaldırma kuvvetimiz ne kadar olur? FK eşittir. Arkadaşlar ikisini de yüzüyor olarak kabul edersek hem M'nin ağırlığı hem de kabın ağırlığı kadar bir kaldırma kuvveti etkeder. Burada dikkat ederseniz kendi ağırlığından daha küçük olduğu için şekil 1'deki, şekil 2'deki kaldırma kuvveti daha büyüktür. O zaman H ve H üssü arasındaki ilişkiler kaldırma kuvvetleriyle doğru orantılı kabul ettiğimiz için H küçük H üssü şeklinde ifade olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki ifade olarak bu sorularda hep neyi kontrol edeceğiz? Kaldırma kuvvetini kontrol edeceğiz. Kaldırma kuvvetinde artma varsa yükseklikte artma olacak. Kaldırma kuvvetinde küçülme varsa o zaman da yükselmede azalma olacak. Örneğin şekil 2'deki konum eğer şekil 1'deki konuma gelseydi, yani M cismi içerisindeyken, kabın içerisindeyken sıvının içerisine bıraktığımızda kaldırma kuvveti küçüldüğü için o zaman H ifademiz azalacaktı. Tersinde ise H üssü yüksekliğimiz ne yapmış oldu? Artmış oldu.
Örnek. X cismi Y bardağı içine konulup bardak suya bırakıldığında HK kadar batarak şekil 1'deki gibi dengeye geliyor. Denge durumunda su seviyesi HS oluyor. Şekil 2'deki gibi XY bardağının altına bağlanıp bardak suya bırakıldığında HK ve HS'nin değişip değişmeyeceği ile ilgili ne söylenebilir? İpin boyutları önemsenmeyecektir. Arkadaşlar öğrendiğimiz ifadeyi ne demiştik? Kaldırma kuvvetimizi yükseklikle, yani sıvının yüksekliğiyle doğru orantılı olarak kabul edecektik. Birinci durumda kaldırma kuvvetimiz ki bu HS, birinci durumda uygulanan kaldırma kuvveti buradaki Y cisminin ve X cisimlerinin toplam kütleleri kadar, çünkü yüzüyor ve askıda olarak kabul edebiliriz. O zaman eşittir diyorum. GY artı GX şeklinde alalım. Arkadaşlar ikinci durumdaki kaldırma kuvvetimiz ise bakın bu durumda yine askıda ve yüzüyor olarak kabul edersem yine Y cisminin ve aynı zamanda X cisminin ağırlıkları toplamına eşit. Arkadaşlar bu değerlerin toplamları eşit olduğu için ikinci durumdaki ve ilk durumdaki kaldırma kuvvetlerinin toplamları eşittir. Bunlar da HS ile doğru orantılıydı. Arkadaşlar eşit olduğu için yine HS aynen kalmış demektir. Yani o zaman C ya da D. Arkadaşlar şimdi kabımızın HK ifadesine bakalım. Kaldırma kuvveti değişmediyse bu ne demektir? V batan çarpı D sıvı çarpı G demektir. Arkadaşlar D sıvı ve G aynı kaldığına göre cismin birinci ve ikinci durumdaki batan hacimleri eşit olacaktır. Burada bakın ilk başta kabımız ve batan olarak baktığımızda kabımızın HK kadar bir derinliği ifade olarak batmıştı. İkinci durumda arkadaşlar burada bir HK üssü var. Bir de batan hacim cismin X kadar hacmi de var. O zaman burası HK üssü artı Vx şeklinde alabiliriz. Arkadaşlar şu değerler birbirine eşit olacağına göre bizim buradaki x'in hacminden dolayı burası ne yapmış demektir? Küçülmüş demektir. O zaman HK ve HK üssü arasındaki ilişki aynen böyle olmalı. O zaman azalır. Hangi şıkta var? D şıkkında var. Örnek. Çelik bir bilye tahta parçasına bağlanarak su dolu bir kaba şekildeki gibi dengelenmiştir. Bu durumda bilyeye etkiyen kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F, kaptaki su düzeyi H oluyor. İp kopup tahta parçası ve bilye yeniden dengeye geldiğinde F ve H nasıl değişir demiş. Arkadaşlar buradaki ifademizde cisim tahtayı yüzüyor olarak bilyeyi de askıda kabul edersek Kaldırma kuvvetinin ifadesi cisimlerin ağırlıkları toplamına eşittir. Yani tahtanın ağırlığı artı bilyenin ağırlığı. Yüzde için ağırlıkları toplamına eşit. Ve H ifadesini de bu kaldırma kuvvetiyle doğru orantılı olarak kabul etmiştik. Arkadaşlar bilyenin öz kütlesi sudan büyükse ipi koparttığımızda bilye ne yapacak demektir? Tabii ki batacak demektir. Arkadaşlar o zaman ikinci durumdaki kaldırma kuvvetimizi yazalım. Tahta yine yüzmeye devam edecektir. O zaman ona etkiyen kaldırma kuvveti kendi ağırlığı kadar olacaktır. Artı arkadaşlar batan cisimlerde kaldırma kuvvetimiz ne oluyordu? Cismin ağırlığından daha küçük oluyordu. Yani ağırlık kaldırma kuvvetini yeniyordu. O zaman bilyenin kendi ağırlığından daha küçük bir kaldırma kuvveti etki edecektir. Bu durumda kaldırma kuvvetimiz ilk duruma göre küçülmüş demektir. Çünkü burada kendi ağırlığı kadardı. Burada ise kendi ağırlığından daha küçük. Bu da demektir ki o zaman K üssü de H üssü şeklinde aldığımızda arkadaşlar ifade olarak o zaman H da H üssünden büyük demektir. Demek ki kaldırma kuvvetimiz de azalacak. Yüksekliğimiz de. Evet, buradaki H ve H üssü arasındaki ilişkiyi kaldırma kuvvetine göre bulduk. O zaman H üssü kesinlikle ne yapar arkadaşlar? Azalır. Peki sisteme etkiyen kaldırma kuvvetini sorsaydı sisteme etkiyen kaldırma kuvvetimiz de azalacaktı. Fakat burada sorduğu ifade ne? Sadece bilyeye etkiyen kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü sormuş. Arkadaşlar o zaman sadece bilyeye etkiyen kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Yani batan hacmine bakmamız yeterli. Arkadaşlar birinci ve ikinci durumlarda batan hacimler aynı kaldığı için kaldırma kuvvetimizin büyüklüğü de ne yapmaz? Değişmez. O zaman cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Şekil 1, 2 ve 3'teki gibi dengede olan eşit kollu terazilerin sol kefeleri taşma seviyesine kadar 2D öz kütleli sıvılarla doludur. Kaplara sırasıyla 4D, 2DT öz kütleli X, Y, Z cisimleri bırakılırsa hangi terazinin dengesi bozulmaz? Şekil 1 ve 2'deki taşan sıvılar sağ kefeye akmaktadır demiş. Arkadaşlar şimdi şunu yapalım. Buraya 4D öz kütleli cisim, buraya 2D öz kütleli cisim ve buraya da D öz kütleli cisim atıyoruz. Arkadaşlar şimdi şekil 1'deki ifadede şöyle öğrenmiştik. Hemen alacağız. Buraya artı M cisim, eksi M taşan, artı M taşanı koyacaktık. Burada hemen cisimlere bir V hacmi ver. Aslında burada bir özel durum var ama yine de bunu yapalım.
Gelen kütlemiz artık 4 deve kadardır. O zaman burası artı 4 devedir. Arkadaşlar cisim batacağı için kendi hacmi kadar buraya sıvı taşıracaktır. O zaman taşan eksi 2 deve kadar taşacaktır. Buraya da 2 deve kadar gelecek. Toplayalım. Artı 4 deve eksi 2 deve. Burada artı 2 develik fark kaldı. Arkadaşlar burada da artı 2 deve. Bunlar birbirine eşit olduğu için buradaki denge ne yapmaz? Bozulmaz. Şekil 2'ye gelelim. Arkadaşlar aynı yolu yine yapıyoruz. Buraya artı M cisim, buraya eksi M taşan, buraya da yine artı M taşanı koyacağız. Yine aynı V hacmini alalım. Cismin hacmi V kadarsa öz kütlesi de 2D. O zaman gelen kütlemiz 2 dV kadar. Arkadaşlar bu cisim askıda kalacağı için öz kütleleri eşit. Yine kendi hacmi kadar 2D'den taşıracaktır. O zaman burası da eksi 2dV. M taşan da burada artı 2dV kadar bu kefeye gelmiş oldu. Topluyoruz. Burası 0, burası artı 2dV. Dikkat ederseniz sağ taraf ne yapmış oldu? Dengeyi bozmuş oldu. O zaman bu dengede kalamaz. Arkadaşlar diğerine bakıyoruz. Diğerinin öz kütlesi D kadar bu cisim yüzecektir. Arkadaşlar sıvı boşa aktığı için burada gelen kütle M kadarsa taşan kütle de M kadarsa kapta ne olmaz? Herhangi bir değişiklik olmaz. O zaman bu da dengesi bozulmaz. 1 ve 3 ifadeleri dengesi bu korunmuş olur. Örnek. Sol kefesinde taşma düzeyine kadar D özkütleli sıvı dolu bir kap bulunan eşit kollu terazi şekildeki gibi dengededir. Kaba X cismi bırakıldığında sağ kefeye sıvı akışı bittikten sonra dengenin bozulmadığı gözleniyor. Buna göre X cismin öz kütlesi kaç D'dir? Arkadaşlar eğer bunu notla gözden geçirmişseniz cismin öz kütlesi sıvının iki katı olduğunda denge bozulmaz demiştik. Sıvının öz kütlesi D olduğuna göre o zaman cismin öz kütlesi 2D ise denge bozulmaz. Ama bunu şöyle de yapabiliyorduk. Çizgimizi çiziyoruz. Birinci kefe, ikinci kefe. Buraya attığımız için artı MC, sıvı buradan taştığı için eksi M taşan. İkinci kefeye sıvı dolduğu için de artı M taşan deyip bunları kontrol ediyorduk. Kontrolümüzü yapalım. Şöyle kontrol edelim arkadaşlar onu. Arkadaşlar buradaki ifadede artık bunları toplayıp buna eşitlediğimizde eşitse o zaman dengede korunuyor demektir. Denge korunduğuna göre M cisim eksi M taşan eşittir M taşan. Buradan M cisim eşittir 2M taşan. Arkadaşlar artık kütle muhterem deveydi. D cisim çarpı V, o da eşittir 2 çarpı taşan da kendi hacmi kadar gidecek yine sıvıdan V çarpı D sıvı. Buradan da bunlar gittiğinde aynı ifadeyi ne yapmış oluruz yine bulmuş oluruz. Yani cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinin 2 katı olduğunda denge bozulmaz. Arkadaşlar burada son olarak şunları da ifade edelim. Katı bir cisim kendi sıvısında yüzüyorsa bu katı cisim eritildiğinde sıvı yüksekliği değişmez. Yani buradaki ifadede hemen şunu söyleyebiliriz. Bu buz eritildikten sonra da buradaki yükseklikler aynı olur. Bunun sebebi şudur. Buradaki buz eritildiğinde batan hacmi oluşan suyun hacmine eşittir. Örneğin eğer siz buzun hacmini 100 santimetre küp alırsanız öz kütlelerinden dolayı suyun içerisinde batan hacmi 90 santimetre küptür. Arkadaşlar kütle değişmeyen madde miktarıdır. Burada buzun ve eridiğinde oluşan suyun kütleleri eşittir. O da buzun öz kütlesini 0,9 alırsak 90 gram olarak bulmuş oluruz. Bu 90 gram suyun artık oluşan hacmi de 90 santimetre küptür. İşte buradaki batan hacim ile buz eridiğinde oluşan suyun hacmi birbirine eşit olduğu için arkadaşlar buradaki H yüksekliğinde ne olmayacak? Bir değişiklik olmayacak. Onun için not olarak ne bileceğiz? Katı cisim kendi sıvısında yüzüyorsa eritildiğinde sıvı seviyesi ne yapmaz diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Şuradaki yükseklik de H kadar, buradaki yükseklik de H kadar. Arkadaşlar buz kendi katısında, yani katı kendi sıvısına bir iple eğer aşağı doğru çekilmişse, yani kendi normal batmasından daha fazla batırılmışsa eritildiğinde sıvı yüksekliği ne yapar? Değişir. Onun için bu sorularda sürekli belirli kurallar alırsanız uygulamanız daha kolay olur. Örneğin ben genel ifadeyle buzun hacmini 100 kadar alıyorum. Normal olarak eridiğinde oluşacak olan su 100 santimetre küp su kaç santimetre küp su haline geliyor? 90 santimetre küp su haline gelmiş oluyor. Arkadaşlar bu durumda yükselen sıvı miktarı, yükselen Sıvımız hacim olarak 100 santimetre küptür. Çünkü buzumuzun tamamı su içerisinde. Peki buz eridiğinde oluşacak olan su ne kadar olacak? Tabii ki 90 santimetre küp olacak. Demek ki bizim ilk başta 100 kadar yükselen suyumuz ikinci durumda 90 santimetre küp olacaksa o zaman su seviyesi ne yapacak demektir arkadaşlar? Düşecek demektir. Yani su seviyesi düşer. Arkadaşlar içindeki sıvı ile birlikte ağırlığı G olan bir kap eğer şekildeki gibi belirli bir değeri ölçmüş olsun baskül üzerinde. Daha sonra bu kabımızın içerisine bir cisim koyalım ve bu cismin ağırlığı ne kadar olsun? 50 Newton olsun. Demek ki şu anda cismimizin ağırlığı 50 Newton. Arkadaşlar sıvı buna ne uygulayacak? Tabii ki kaldırma kuvveti uygulayacak. Uygulanan kaldırma kuvvetimiz de ne kadar orada? 30 Newton. O zaman ipe ne kadar gerilme kuvveti kaldı arkadaşlar? Tabii ki T dediğimiz ifade 50'den 30'u çıkarttığımızda T eşittir 20 Newton olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar peki baskül ne kadar değer gösterecek bu şekildeyken? Arkadaşlar şimdi 50 Newton'un 20 Newton'unu dışarıdaki bir ip taşıyor. Yani bu baskül olarak değer olarak karşımıza çıkamaz. Ama kaldırma kuvveti nerede kaldı? Sistem içerisinde kaldı. O zaman arkadaşlar buradaki artış kaldırma kuvveti kadardır. Demek ki baskül ne kadar artar derseniz o zaman G artı 30 toplam ağırlığımız olur. 30 Newton'da artmış olur. Arkadaşlar ipi kopartırsanız artık 50 Newton'u dışarıdan herhangi bir sistem taşımadığı için ağırlığının tamamı baskül tarafından gösterilir. O zaman toplam ağırlığımız G artı 50 Newton olur. Artışı sorarsa sadece 50 Newton'u ne yapabiliriz? Alabiliriz.